Bunlar tabii hep bir tecrübenin birikimi.
Ya kaç senenin kardeşim?
Kaç sene oldu?
Yani sonra bana gelenleri görüyorum. Adam yalnızken karısına deli zıvana gibi aşık. Kadın onun söylediklerini. Tamam, terbiyesizlik yapmayacaksınız. Küfür asla yok. El kaldırmak yok. Hem kadın hem erkek. Bundan sonra yalnız erkekleri söylemiyorum.
Zıvana gibi aşık olmak ne demek?
<laughs> Deli gibi aşık olmak demek.
Nasıl tarif et bakayım zıvana gibi aşık erkek?
Deli gibi aşık nasıl olunur?
Mesela nasıl olunur?
Ya karşında her iki lafının üçüncüsü karım diye başlıyorsa ya da gözünü böyle hep gözü ona gidiyorsa, oraya gidiyor kadın arkasından bakıyor. Yani o kadar rahat anlaşılır ki. Yan yana dışarıda mesela benim muayenehanede otururken bir şöyle baksam dışarıda hemen anlıyorum. Biri dağda biri bağda oturuyorsa bunlar gidik.
O zaman bugünkü duamız
Veyahut yan yanaysa çok güzel
şu olsun mu? Allah hepimize zıvana gibi aşık kocalar versin.
Onu da tutacaksın elinde. Oo, saldım bayıra Mevlam kayıra dersen biri kapı verir, kurt kapar.
Peki hemen diğer telefonumuzu alıyoruz. Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Merhabalar, buyurunuz. Can kulağıyla sizi dinliyoruz.
Ben şu an çok heyecanlıyım. Biraz da üzgünüm gerçi ama size konuştuğum için biraz heyecanlıyım.
Çok haklısınız heyecanlı olmakta. Kolay bir şey mi? Derdini anlatacaksın. Tanımadığın insanlara anlatacaksın. Canlı yayına bağlanacaksın. Vallahi ben de heyecanlanırdım. Çok haklısınız heyecanlı olmakta.
Evet.
Ama şöyle yapalım. Heyecanlı da bile olsanız yine hata bile yapsanız kuracağınız cümlelerle bu anı iyi değerlendirelim. Uzmanımız sizi dinliyor. Buyurun. Yalnız şunu rica edelim. Bizi telefondan duymaya çalışın. Televizyonun sesini kısın ne olur, olur mu?
Evet abi anlatsın.
Alo. Alo.
Probleminiz ne?
Alo.
Televizyonun sesinizi kısar mısın sesini? Alo.
Kusura bakmayın, çok üzgünüm.
Tamam.
Dedim ya heyecanlıyım ya konuşamadım.
Tamam. Şimdi sakinleştiniz mi birazcık?
Evet, sakinleştim.
Tamam.
Biraz da üzgünüm aslında. İkisi karışık oldu o yüzden.
Geçmiş olsun. Neyiniz var? Niye üzgünsünüz?
Eşimle alakalı. Ben 17 yaşında eşimle evlendim.
Heh.
Şu an 22 yaşındayım. 6 yıllık evliyim.
Hı hı.
İki çocuğumuz var. Eşime hiç güvenemiyorum. Hiç. Ben onun
Neden güvenemiyorsun?
sevgisinindense güvenine ihtiyacım var. Ama o sevgi hiç, o güveni bana hiç vermiyor.
Neden ama? Bir şey yaptı da mı güvenini kırdı, güvenmiyorsun?
Evet, evet.
Ne yaptı?
1,5 yıl.
Aldattı mı seni?
1,5 yıllıkken başladı.
Evet.
Sosyal medya üzerinden kızlara yazıyordu. Böyle görüşmeye başladı. Böyle ben de onu uyardım gördüğüm zaman. Dedim ki ya sen bu yaptığın yanlıştır, doğru değil.
Tamam.
Biz evliyiz. Biz aile olmak için evlendik dedim.
Tabii.
Neden bunu yapıyorsun? Bir eksiğin, bir kusurun mu var? Niye böyle yapıyorsun diyorum.
Ne dedi?
Ya senin hiçbir kusurun yok. Keşke kusurun olsaydı dedi. Sen kusursuzsun. Seni çok seviyorum. Bunlar sadece arkadaşım. Öyle gezici, geçici falan dedi ama bu hep devam etti. Yani ondan sonra tekrar tekrar devam etti. Ben
Peki hep devam etti. Aynı kadında mı devam etti? Farklı kadınlar mı oldu?
farklı kadınlar. Mesela aynı görüştüğü kadınlarla arkadaş oldu. Hala da arkadaşlar. Onun arkadaşını da anlamıyorum tabii. Yani ben her sefer söylediğimde ben suçlu oluyorum. Sen niye telefonunu karıştırıyorsun? Karıştıramazsın. Ben de diyorum ki sen benim eşimsin. Tabii karıştıracağım. Tabii bileceğim sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun.
Tabii. Tabii.
Yani biz niye evlendik o zaman? Sen benden gizli işler yapacaksan
Tabii.
birlikte muhabbet etmeyeceksek falan.
Doğru.
Yok, o yok diyor, muhabbet ediyorum. Bak aç mısın, açıkta mısın? Ya diyorum
Hadi her şey de bu. Aç mısın,
Aç mısın, açık mısın?
ya her şey aç olmak, tok olmak değil ki. Ben
Eşiniz kaç yaşında?
30 yaşında.
30 yaşında.
Kaç senelik evlisiniz?
6 yıllık.
6 oldu.
Demek erken evlendi. Ben hep diyorum ya 30 yaşından evvel mümkünse evlenmeyin. Erkeğin 30 olduğu zaman olgunluğa eriyor. Erken evlenen erkek dışarı hayatına başka kişilere tanımadığı için ilgi duyuyor. Her erkek mi? Hayır. Karısına aşık olarak dediğin gibi evlenirse yapmıyor. Ama bazıları ve çoğunlukla benim gördüğüm 30 yaşına geldiği zaman karısına dönüyor. Bakıyor, ne buldum ben bunda ya? Nesini beğendim ben bunun? Çünkü 24 veya 25 yaşındaki erkekle 30'a gelmiş erkek çok farklı. Kadın için değil ama erkek için böyle. Mümkünse 30, 28, 30 arası evlenilmeli diyorum.
Hı hı.
E peki şimdi evlendiler.
Şimdi tamam, şimdi dua et bütün bildiğin
Severek de evlendik biz ayrıca. Çok hem de 2 sene peşimden koştu. Ben böyle 14 yaşındaydım ama böyle uzun boylu, iri yapılı biriydim ya, 14 yaşında görünmüyordum. Hani o beni kendini sevdi.
14 yaşında mı evlendin?
Yok, o zaman bana çıkma teklifi ettiğinde 14 yaşındaydım. 2 sene peşimden koştu. 16'ya geldim.
evlendi.
Kabul ettim. Hemen söz taktılar. Sonra 17 yaşında da düğünümüz oldu. Yani 17'yi bir ay doldurdum. O bir aydan sonra düğünüm.
Tamam. İşte bunların hepsini bütün Türkiye'ye söylüyorum. Yapmayın. Bir kadın, bir erkek 18'inden aşağısı ise çocuktur evladım, çocuk. 18 bile çok erken. Kadınların 24-25 yaşında, korkmayın evde kalmazsınız. O devir geçti artık. 24-25 yaşlarında kadın evliliğe hazır oluyor. Erkek ise mümkünse 28 ile 30 arasında evlenmeli. Hemen çocuk yapmayın. Çocuk evliliği kurtarmaz. Çocuğa, çoluğa, çocuğa dalarsınız, birbirinizi tam anlayamazsınız. Mümkünse minimum bir sene, maksimum 3 sene çıkın, flört edin. Bunların hepsinden %70, %80 eğer mutluysanız o vakit evlenin. %70'i 80'i bulanı çok az rastladım. Ama %70, %60 yani 50'nin üstündeyse ikiniz hep ortayı bulacaksınız. Neyse yani hadisede sen haklısın ben haklısını bırak. İkimiz de haklı veya haksızız. Nerelerde buluşabiliriz? Ortayı bulup hem senin dediğini yapacaksın hem benim dediğimi.
Hı hı.
Yalnız sana servis yok.
Yok, evet.
Katiyen yok.
Şimdi,
Hanımefendiye şey de söyleyeyim. Evladım, senin eşin gençlikte yapamadığı için söylediğim gibi yapıyor olabilir. Onun için onunla eğer oturup konuşabiliyorsanız, birbirinizin size göre artılarını, eksilerini konuşabiliyorsanız, kavga etmiyorsanız mümkünse bu şekilde halledin. Diyelim ki yapamadınız, o zaman hep söylüyorum, bu bir fantazi değil, bu bir lüks değil. Biz öyle sosyetik değiliz diyenleri de gördüm. Evlilik terapisti, yani ya psikolog ya psikiyatr, hatta pedagog olabilir. Yani o şeyi, formatı görmüş olacak. Onlar bulur. Ne doğrudur, ne yanlıştır, aranızdaki problem nedir?
evet.
Ona gideceksiniz.
Teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi evlenmek kolay da hep onu söylüyoruz. Evlilikte ilişkiyi sürdürmek zor.
Aynen.
Hele bir de çocuk olunca çok daha zor.
Çok.
Ama boşanmak işin en kolayı.
Tabii.
O boşanma süresi sonrası hele bir de çocuk varsa çok daha zor.
Erkek ayrıca aşık olmadıkça karısını boşamıyor Nur.
Bir başka kadına aşık olmadı.
Bir başka kadına aşık olduğu zaman ayrılmayı göze alıyor.
Şimdi böyle de sürümcemede oluyor. Niye sürümcemede oluyor?
Yok, böyle olmaz. Başım devamlı ağrıyor. Migren midir nedir?
Tabii.
Ne olduğunu bilemezsin.
Teşhisi koymak lazım orada.
Gideceksin doktora.
Çünkü olan çocukları oluyor.
Bakacak. Aynen. Anne olup da kafayı yitirmiş bir sürü insan var. Çocuğunu öldürebiliyor. Ben buna inanamıyorum. Yani aklım hayalim almıyor.
Şimdi şunu öğrenmek istiyoruz.
<sighs>
Hakkınızı, hukukunuzu bilmediğiniz sürece başınıza her şey gelebilir.
Evet.
Bir avukat bağlayacağız.